Merhaba arkadaşlar, size biraz sembollerden bahsetmek istiyorum. Benim en çok önem verdiğim sembol spiral, yani sarmal sembolü. Doğada birçok yerde karşımıza çıkıyor. Mesela deniz kabuklularında, salyangozlarda, midyelerde, çeşitli bitkilerde sarmal yapısını görüyoruz. DNA'mız mesela, değil mi? DNA'mız da sarmal şeklinde. Ondan sonra fırtınaların, mesela fırtına yukarıdan uydudan bakıldığında fırtınanın gözünde sarmal şeklinde gözüküyor. Galaksiler gene sarmal şeklinde. Suyun akışı kendi çeşmelerimizde, lavabolarımızda görebiliriz. Sarmal şeklinde akıyor. Mesela deniz atının kuyruğu bile sarmal şeklinde. Yani bu spiral sarmal şekli şu anda zaten bilim önem veriyor ama eski antik uygarlıklar da çok önem vermiş. Yani daha bilimin bilinmediği, olmadığı dönemlerde bile spiral şekli, sarmal şekli mağaraların çeşitli duvarların üstüne çizilmiş. Çok önemli bir şekil. Doğada böyle kendini tekrarlayan simetrik şekillere fraktaller deniyor. Bu spiraller birleşiyor, işte fraktaller oluşturuyor. Birçok fraktal var. Yani simetri, altın oran, değil mi? Yine örümcek ağlarında spiral yapısını görebiliyoruz. Ayçiçeğinde mesela görüyoruz. Yani birçok yerde, doğada, çiçeklerde, birçok yerde var bu spiral sarmal yapısı. O yüzden bence çok önemli. Yani Tanrı'nın, yaratıcının imzası bile olduğu söyleniyor spiral şeklinin. Çeşitli reiki uygulamalarında da zaten bu spiral şekil kullanılıyor. Yani enerjinin, chi enerjisinin, evrensel işte o prana enerjisinin spiral şeklinde aktığı düşünülüyor. Gerçekten çok gerçekten hissedip odaklanarak incelemek lazım. Çok ilginç. Doğanın yapısı çok ilginç zaten. Evrensel altın oran, simetri her yerde var. Her yer, her şey simetri üzerine kurulu. Ve biraz görebilmek, yani bakmak, bakmakla görmek farklı biliyorsunuz. Görmeye çalışmak lazım. Evet, teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkürler. Sağ olun.